Herkese merhaba. Bugün pek çok kişinin aklına takılan bir konuyu tartışacağız. Özellikle yaşlandıkça veya yaşlanan sevdiklerimiz varken. Eski atasözünü inceleyelim. Yaşlılıkta ziyarete gidilmemelidir. Belki duymuşsunuzdur ama ne anlama geldiğini hiç düşündünüz mü? Neden söyleniyor ve yaşlı insanların yaşamları açısından ne anlama geliyor? İnceliklerini anlamak, yaşlanmaya bakış açımızı ve onunla baş etme şeklimizi değiştirebilir. Hazır buradayken, bunun gibi daha fazla aydınlatıcı video almak için abone olmayı düşünün. Desteğinizi çok takdir ediyoruz. İnsanların neden yaşlıların ziyarete çıkmaması gerektiğini söylediğini anlamak için önce bu ifadenin nereden çıktığına bakalım. Pek çok atasözü gibi bu atasözünün de topraklarda derin ve karışık kökleri vardır. Kültürel inançlar, geleneksel bilgelik ve hatta tıbbi bilgi. Kesin kökenini belirlemek zordur ancak özünü tarih ve kültürler boyunca takip edebiliriz. Pek çok medeniyet yaşlıları onurlandırır ve onların tavsiyelerine başvurur. Ancak yaşlılıkla ilgili bir ihtiyat duygusu vardır. Bu endişe sıklıkla tavsiyelerde veya sözlerde ifade edilir, yaşlıları güvende veya rahat tutmak için. Bugün konuştuğumuz söz de o örneklerden biri. Bu ifade, geleneksel bilgeliklerin bir parçası olarak ortaya çıkmış olabilir. Seyahat etmek yaşlılar için eskiden risk ve zorluklarla dolu zorlu bir aktiviteydi. Bu tehlikeler daha da belirginleşti. Bu nedenle bu ifade yaşlıları seyahatin tehlikelerine karşı uyarmak için yararlı bir tavsiye olabilirdi. Bugün bile biliyoruz ki insanlar yaşlandıkça sağlık sorunlarına karşı daha savunmasız hale gelirler. Bunlardan bazıları seyahat etmek veya alışılmadık bir ortamda bulunmak nedeniyle daha da kötüleşebilir. Bu ifade geçmiş bir dönemin yankısı olabilir. Yaşlılar için seyahatle ilgili sağlık sorunları hakkında uyarı niteliğindedir. Tarihte ilerledikçe her çağın farklı olduğunu keşfederiz ve toplum bu ifadeyi ve çağrışımlarını kendine göre etkilemiştir. Bazı kültürlerde bu ifade sosyal geleneklerle desteklenebilir, yaşlıları evlerine ve ailelerine yakın kalmaya teşvik ediyor. Ancak şunu anlamak önemlidir. Her ne kadar bu kökenler ifadeyi şekillendirse de mevcut alaka düzeyini belirlemezler. Sonuçta atasözleri akıcıdır ve onları kullanan toplumla birlikte değişir. Bu sözün popülaritesinin ana nedenlerinden biri yaşlanmaya bağlı sağlık riskleridir. Yaşlandıkça vücudumuz büyük ölçüde değişir ve bu değişikliklerin bazıları seyahati ve ziyareti zorlaştırabilir. Gelin bu sağlık sorunlarından bazılarına bakalım.
Hareketlilik, yaşlı insanların yaşadığı en yaygın zorluklardan biridir. Artritten kas gücünün azalmasına kadar bu değişiklikler